Geçmişinden kopan insanın geleceğiniz adına vaat ettiği edeceği hiçbir şey yoktur. O bir köksüzdür. Köksüz ağaçlar da devrilmeye mahkumdur. Bugün olmasa yarın. Şu Pensilvanya'daki ağaçlar gibi. Şiddetli bir rüzgar karşısında devrilen devrilene, çünkü yerin derinliklerine doğru kök salmıyorlar. Mümin derinliklere doğru kök salmalı. Bir hak dostu diyor ki, Allah'ın gazabından korkuyorsan, onun emirlerine sımsıkı sarıl diyor. Ağaçlar şiddetli rüzgarlar karşısında devrilmemek için arzın derinliklerine doğru hep kök salarlar diyor. Efendim, kendi derinliklerimize doğru kök salmak. Bir tane yetmez, bir tane daha yetmez, bir tane daha yetmez. Bütün değerler mecmuamızı buluncaya kadar kök salmak derinliklere doğru. Adeta her an Hazreti Ebu Bekir'i önümüzde görmek, Hazreti Ömer'i önümüzde görmek, Osman, Zünnureyn önümüzde görmek, Ali, Aliül Mürteza, Hayderi Kerrar, Damadı Nebi, Şah-ı Merdan önümüzde görmek, Hasan Hüseyin'i önümüzde görmek, Sadat-ı Kiram'ı, Evliya-i Fiham'ı önümüzde görmek, bir yönüyle onların arkasında yaptığımız şeyleri yapıyor gibi onları birer kök olarak kabul etmek, köksüzlükten sıyrılmanın, bağışlayın yine aynı sevimsiz tabirleri kullanıyorum, kopukluktan kurtulmanın tek yolu, tek yöntemidir. Biz 5. asırda bir yönüyle inhiraf yaşamaya başladık. Saltanat ve debdebe başımızı döndürdüğü andan itibaren katladık onu. Bir iki asır öncesinden de başlamak suretiyle günümüze kadar artan bir şekilde bütün bütün kendi değerlerimizden, ruh ve mana köklerimizden uzaklaştık. Dolayısıyla değerler yetimi haline geldik. Değerler yetimi, din öksüzü haline geldik. Din adına öksüz, değerler adına da yetim, anasız babasız gibi bir şey.
Ama sağlam bir silkinme olursa Allah'ın izni ve inayetiyle insanlığın iftihar tablosuna Suyuti, Allame Suyuti, hani Efendimizle 18 defa yakazeden görüştüğünden bahsedip Hazreti Piri Mugan da ifade ediyor. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek anne ve babalarının, o tabiri kullanıyorum ben, bir kısım katı teologların dedikleri gibi düşünmüyorum ben. Onun annesi ve babası, Allah diyor onları muvakkaten ihya etti, evlatlarına inandılar. Benim de gönlüm bu hisle çarpıyor. Benim efendimi, cihanın efendisini dünyaya getiren o mübarek Amine Hatun, o mübarek Abdullah, gönlüm o heyecanla çarpıyor. Allah Celle Celaluhu onları Hazreti Resulü Zişan, onun o feyiz ikliminden, insibalı olan ikliminden yararlanmaları için muhakkaten ihya buyuruyorsa, azmederseniz şayet, o diriliş yolunda bütün etrafa böyle diriliş soluklarsanız, Allah Celle Celaluhu bir yönüyle bugüne kadar öldürdüğümüz şeyleri ihya eder. Öldürdüğümüz şeyleri, uğradığımız her yerde adeta mazinin tın tın sesini duyuyor gibi oluruz. O gürül gürül bir ezan edasıyla, ruhu revani Muhammed'in şehbal açması edasıyla çok farklı şeyler duyar, çok farklı hislerle kendimizden geçeriz. Silkinirsek Allah'ın izni inayetiyle bunlar mukadderdir. Tereddüdünüz olmasın.